Öncelikle hepsine merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel evlerin yanma filmi. Birisi gelip yakıyormuş gibi yakılıyor. Umarım beğenirsiniz. Ama şunu söyleyeyim ben. Ama şimdiden konusunu söyleyeceğim. Ben yakıyorum evleri duraklatarak. Üzgünüm yani ama hani umarım gülersiniz. Ee, iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Lütfen like atmayı da unutmayın. İyi seyirler. Evimde çok rahatlayım. Bakayım malzemelerimiz boşalmış. Fazladan boşalmış. Pazara gidelim hadi. Pazara pazara. Burada bir ev yok lan. Lan şurada bir, bir şey var lan. Ev mi ola? Ev aradım lan. Çıktı karşıma. Ev dedim çıktı hemen karşıma. Vallahi ev. Ha ha. Oo, bu evde bir şeyler vardır herhalde. Yok. Ah, o zaman ben de evi yakarım. Hadi. Ha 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 ha. Bana bir şey yapmalıyım. Ha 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 ha. Ha ha. Lay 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 lay. Evim yanıyor. Lan evim yanıyor. Lay lay evim yanıyor. Evim her şeyim gitmiş. Olamaz. Evim yanıyor. Yanıyor. Lan. Lan. Evim yanıyor. La. Lan lan. Sen sen. Başka bir ev yapmam gerekecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hırsızlar benim evimi yakmışlar, kül etmişler. Ben de bunun sinir oldum. O yüzden artık gizli evler yapmaya karar vereceğim. Demek hırsız benim evimi çalıyor ha ha. Yalan hırsız, şimdiki evimi bozmaya çalışacaksın ha. Tamam mı hırsız? Evimdeyim. Çok mutlu olacağım. Gökyüzü ev yapacağım çünkü. Ha ha. Bu evi kesin bulamayacak. Ha ha. Gökyüzü ev yapacağım.
Evet, artık gökyüzünün evini yapabiliriz. Evet, evimde çok mutluyum. Gökyüzü evimde var. Hadi hırsız gel de göreyim seni. Lan bu kadar da zor olmaz ama yani. Ben çıkacağım dedim, çıkamadık. Hmm. Hmm. Lan. Gökyüzü evinde bir şey yok. Aha, ben kaçmalıyım lan. Ah. Ah başı. Ah. Lak. Yanında kalmayacak. Oh, iyi ki manyetik ayakkabıları. Kafam işte astronot kafam varmış manyetik. Her yere tırmanabiliyorum. Oh. Demek hırsız gelmeye çalışmış ha? Demek hırsız bu evimi öğrendi. Görecek o hırsız. Hırsız mıymış yoksa korkak mıymış görecek o. Hı. Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hiç gün çok, çok kötüydü. Biliyorum, üzgünüm. Güzel yapamadım ya. Arkadaşlar üzgünüm yani. Resimlerimi şöyle üzüleceğim. Umarım şey olur. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Buna herhalde bir on bin like gelir. Umarım. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler, iyi, iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.